Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus 2016 model TRENDX aracımız. Araçta olan eksikleri tamamladık. Bluetooth özelliği, kodlama, parça, montaj işlemiyle yaptık. Bluetooth'u ekledik arkadaşlar. Gizli özellikler var, size bunu anlatacağım. Aracın 120 beygir PowerShift aracımız 1.5. Aracı 155 beygire çıkarttık 120 beygirden. Bunun için de Selçuk abimiz yanımıza geldi. Kendisine teşekkür ediyorum. İyi günlerde kullansın.
Merhaba, ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Aracın eksiklerine başlayalım. Göstereyim ben. Arkadaşlar aracın orijinal korna selamlama. Kilitlediğinde ikinci kilit uyarı olarak bu şekilde kapılarınızın kilitlendiğini anlamına geliyor. Korna selamlama bir diğer adıyla. Bir diğer özelliği alarm özelliği. Aracın kendi orijinal alarmı. Aracı kilitlediniz, evinize gittiniz, biri geldi maymuncukla veya cam kırarak kapıyı dört kapıdan bir tanesini açtığı anda devreye giren orijinal dörtlüyle kornayla devreye giren alarmı devreye giriyor. Alarm bu şekilde. Açma düğmesine bastığınızda arkadaşlar araç alarmı dörtlüyle kornayı iptal ediyor geldiğinizi bilip. Bu şekilde bir özelliğini yapmış olduk arkadaşlar. Aracın kapı açık uyarısı. Kapınızı kilitlediniz. Kapı araç şu an araç beyni kapınızın bir tanesinin açık olduğunu söylüyor. Tek kilitlemede şu an size uyarıyı bu şekilde veriyor. Bunu da kazandırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz cam süresini kısalttık. 1 saniye düşürdük araçta. Normalde 6 saniyeydi. Şu an gördüğünüz gibi cam süresini kısalttık. Bu da uzun, uzun zaman sonra arkadaşlar aracınızın kumandasının pilinin bitmesine ve düğmesinin deforme olup bozulmasına neden oluyor. Bu şekilde araca kazandırdığımız bir özellik bu şekilde. Bir diğer özelliğimiz harekete geçince kapıların otomatik kilitlemesi, 120 km sesli ikaz, ani frende dörtlü yakma ve hız engelini 240 olarak ayarladık arkadaşlar aracda. Bir diğer özelliğimiz Bluetooth özelliğini de göstereyim size ben. Arkadaşlar Bluetooth özelliğimizi kodladık. Montaj parçayla birlikte. Telefonla arkadaşlar müziğinizi dinleyebilirsiniz YouTube'da. Görüşmenizi sağlayabilirsiniz. Sesli görüşme, karşı tarafın sesini daha net güzel bir şekilde bir Bluetooth. Gecikme olmaz. Ses kalitesi yüksek. Abimizin aracına bu şekilde bunu yaptık. Bir diğer arkadaşlar dediğim gibi araç 1.5 PowerShift 120 beygir aracı biz 30 beygir 35 beygir ekleyerek 155 beygire çıkarttık arkadaşlar. Testini de yaptık. Abim nasıl bir
Uçuyor, önü
Çekiş güzel. Abi memnun olduğunu dile getiriyor. Kendisine hayırlı olsun diyorum.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Tavsiye eder misin?
Çok tavsiye ederim. Bir numara.
Hayırlı uğurlu olsun. Yapmayı düşünen arkadaşlar, Adana'da yerimiz, birçok ilde de şubemiz mevcuttur. Herkese hayırlı akşamlar.